Evet, merhaba, selamlar. Bugün sizlerle beraber Huawei'nin akıllı saatini incelemesini yapacağız. Huawei Band dört diye. Bakın arkadaşlar, kutusunu görüyorsunuz. Şöyle ürünü tanıttığımızda herhangi bir U S B ile şurada bağladığımda size göstereceğim zaten. Gel bakalım priz. Şuradaki U S B'ye bağladığınız zaman bir adaptör ile, Türkiye adaptörü olsun, bizim ülkemiz Türkiye olduğu için adaptör ile bağladığınız zaman hemen şarj olabilmekte. Burada dokuz adet çalışma modülü varmış. Burada hani spor takibidir, şudur budur, yüzme takibi yapıyor. Allah Allah. Su rezistansı var. Neyse, elli metreye kadar dayanıklı, su dayanıklı olduğu söylüyor burada. Kalp takibi, kordonu olduğunu ve uyku takibi yaptığını söylüyor. Uyku takibini gerçekten güzel yaptığını gördüm. Hani hakkını veriyor gerçekten, hakikatlı. Cihaz böyle. Kutuda başka bir şey var mı? Şöyle yanlara baktığımızda nereden geldiğini göstermiş burada. Çok bir önemi yok. Çin'de üretiliyor zaten bunlar. Huawei. Huawei markasının üretmiş olduğu Band dört bir cihaz. Şöyle bir açılışını yapalım. Şuradan ben biraz ürünü incelemek için açtım, kullandım. Cihazın kendisi çıkıyor burada. Şurada da kutunun içerisinde görüyorsunuz. Şurada kullanma kılavuzları çıkıyor. Sizlere göstereyim. Şöyle bir şey. Kutuda başka bir şey yok, görüyorsunuz. Atıyoruz bunu. Burada kullanma kılavuzu, nasıl kullandığına dair. Bunların hiçbirine bakmamıza gerek yok. Zaten bir şey anlamıyoruz. Hepsi hem İngilizce hem Çince. Bunu da atıyoruz. Bu saatin içerisinden geliyor nasıl kullanıldığına dair. Şöyle netleyelim. Ben bunu dışarıya aldıydım ama kordonun nasıl oturduğunu falan gösteriyor. İşte şurada tuşlar olduğunu falan gösteriyor. Şimdi göstereceğim sizlere. Kutudan çıkartıyoruz saati. Saat küçük. Minnacık bir saat. Şöyle çıkarttığımızda şu paketini de atalım. Saat ele oturur. Güzel. Kayışının yumuşacık. Min, çok yumuşak bir esnekliği var. Esnek aynı zamanda. Ve yumuşak. Şunu açalım. Şurası plastik. Ne kadar dayanıklı olur bilmiyorum ama birkaç ay kullanıma göre güzel yani denen, denendiği için. Şurada iki adet sensör bulundurmakta. Sertifikası da şurada arkadaşlar. Şurada iki adet sensör bulundurmakta. Bu sensörler ile kalp atışını ve kalp ritminizi ölçebiliyor. Şöyle bir çekelim.
Öyle bir cihaz. Şimdi burada şu altta gösterdiği gibi kordonlar nasıl çıkıyor. Şurada bir tane tırnak var. Şu. Oraya bastığınız zaman kordon bir canımı sıkma. Basıyoruz ve şöyle çektiğimiz zaman çıkıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi parlak kısımlar. Şu cihazın şuradaki beyaz kısmına çevirip temas ettiği zaman titreyecek. Bakın sesini duyacaksınız şu anda. Şarj oluyor ibaresi gösteriyor. yüzde seksen bir şarjı varmış ve dokunmatik kesinlikle. Şuraya bastığınız zaman ana menüye dönüyor. Dokunmatik. Yani tepkimesi falan da muhteşem. Burada şimdi göstereceğim başka bir şey. Şunu çıkartalım. Kordonları kaliteli, yumuşak. Parlaklığı çok yüksek. Benim kendimin kullanmış olduğu Pirana marka bir akıllı bileklik var. Şimdi parlaklığını size göstereceğim. Aradaki farkı çok daha net anlayacaksınız. Bir de sağlam tutabilsem tam olacak da. Aradaki parlaklık farkını siz anlıyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bunun ekranı zaten fiyat performans olarak şununla şunu nasıl kıyaslayabilirsin ki? Şuna bak, bir de buna bak. Neyse şu saati koyalım. Bunu diğer videoda incelemesini yapacağız. Kordonu böyle. Şuradan da çıkarttığımız zaman burada bir şey yok. Renklerini değiştirebilin diye koymuşlar. Kordonlar da böyle şık diye oturuyor. Çık diye oturdu. Şimdi gelelim anlatmaya devam edelim. Burada cihaza bastığımızda Bluetooth'la bağlanın falan diyor. Şu anda bağlı. Netlerse. Evet, netledi. Şöyle geldiğimizde buradan mesajları okuyabiliyoruz. Daha fazlası var. Buraya bastığımız zaman zamanlayıcı diyor. Zamanlayıcıya bastığımızda burada zamanlama başlatıyor. Şu an yanlış yaptık. Biraz yavaş olduğumuz için. Zamanlayıcı. Şuradan başlata basıyoruz. Başlatıyor. Ben niye basamadım? Çünkü çarpıya basmamışız. Neyse, kronometre var. Şöyle kronometreyi başlatıyor. Şuradan kapatıyor, durduruyor, sayıyor adımları. Şöyle sola doğru yaptığınız zaman geriye dönüyor. Yüzler var. Buraya bastığınız zaman hangisi ise değiştirebiliyorsunuz. Şöyle daha net olur diye göstereyim. Böyle değiştirebiliyorsunuz. Hani ben bunu yaptım az önce. Şimdi değiştirelim. Yüzler. Bu var. Bu var. Bu var. Güncelleme yaptıydım az önce. Bir sürü yeni yüz gelmiş. Bu var. Böyle bir sürü yeni yüzü var. üç dört tane yüzü var işte. Yeterli. Şimdi e, uyku takibi yapıyor demiştik cihazın.
Yürüyüş hızlarınızı ölçüyor. Hani ne kadar kaç adım attığınızı ve doğru ölçüyor arkadaşlar bu cihaz. Hani iki yüz otuz T L şu anda. İlk çıktığında iki bin yirmi senesinde yüz doksan yüz seksen liraya çıkmıştı. Vergileriyle birlikte artış olduğunu, kalp ritminizi ölçüyor. Bir kalp ritmi ölçümüne basalım. Ve bakalım bir. Ölçülüyor diyor. Lütfen bekleyin. Ben bileğime bir takayım ve kalbimi bir ölçeyim. Şöyle. Buraya taktığınızda çok minnak bir şekilde göründüğünü görüyorsunuz. Minimal. Bileğime niye takamadım? Çünkü tek elle yapması zor. Hemen bağlıyorum. Arkadaşlar bu cihazı ben beğendim. Fiyat performans olarak alınabilir. Alabiliyorsanız, gücünüz yetiyorsa cihazı alın. Evet, elde gördüğünüz gibi minnacık bir şey duruyor. Yani rahatsız edici bir özelliği de yok. Millet anlatmış da anlatmış. Gerek yok o kadar ya methetmeye. Bileklik mi bileklik. Kalbimi ölçtü. Bakın kalbimi ölçtü. Sürekli ölçüm yapıyor. Ölçümden sonra evet yüz yirmi buldu. Bakın arkadaşlar kalbimi ölçtü. yüz yirmi buldu. Şimdi buna Xiaomi'nin bir Xiaomi demişim ya. O nereye gitti aklım, neyse. Şöyle kalp ritmini ölçüyor. Kalp ritim ölçümünü de birazdan göstereceğim. Nasıl, hangi ışıklarla ölçtüğünü. Ölç dedik. Geri dedik. Ölçüyor. Geri tuşuna bastık. Başka bir özelliği yok. Mesajları okuyabiliyorsunuz. Antrenman ve uyku takibi yapıyor. Yürüyüşlerinizi gösteriyor. Ve güzel bir cihaz. Hoşuma gitti hani. Daha fazlasında yüzler var. Telefonumu bul. Benim telefonum şu anda bağlı. Bakın sesi duyuyorsunuz. Hemen göstereceğim. Tamamla tamam. Bulduk bulduk. Neyse böyle bir cihaz. Şimdi Huawei'nin, benim elimde iPhone bir cihaz var. Huawei'nin uygulamasını indiriyoruz. Hemen bulunca göstereceğim. Şurada Huawei Sağlık diye bir şey var. Bu Huawei Sağlık uygulamasını indirdikten sonra kullanıcı adı ve şifre ile giriş yapıyorsunuz. Üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra burada bir sürü ekranlar var. Bakın sağlıkla ilgili adım. L E D ekran olduğu için birbirine grenlenme yapması normal. Egzersizleri falan gösterebiliyor. Burada bir sürü özellik var. Yürüyüşünüzü, G P S'inizi buradan tanımlıyorsunuz. Cihazlar dediğin zaman burada bir sürü özelliği var. Rahatsız etmeyin falan. Ben ayarlamak istemiyorum. Gerek yok o kadar. Neyse. Burayı kurcalayıp inceleyebilirsiniz. Hesabınızı falan buradan yönetebiliyorsunuz. Mesajları, gelen verileri. Ve mesajlar geldiği zaman çağrıyı reddedebilme özelliğiniz var bunda. Çağrıyı da reddedebiliyorsunuz. Bakın şuradan mesajlara girelim. Yerel mesaj yok diyor. Odaklattım evet arkadaşlar. Yerel mesaj yok. Bilekte de çok hoş duruyor.
Çok güzel, kaliteli, alınabilecek ürünlerden bir tanesi Huawei'nin Honor Band dört cihazıdır. Alın derim. Gerçekten kalite olarak. Şu yetmiş lira arkadaşlar. Pirana marka. I P altmış dört, I P altmış beş sertifikası var. Güzel. Bunun ekranı da büyük. Ama bunun ışığı, parlaklığı da ayarlayabiliyorsunuz. Elinizi açtığınız zaman, kaldırdığınız zaman açılabilme özelliği var. Şöyle göstereyim. Elinizi kaldırdığınız zaman açılıyor. Böyle yaptığınız zaman kapanıyor, açılıyor. Öyle özellikleri var. Bakın açtı. Tepkime hızı da çok güzel. Şimdi altındaki sensörleri gösterelim ve videoyu yavaştan bitirelim. Buradan bastığımız zaman kalp ritmi de geçtik. Ölçüyor şu anda. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle ledlerini göstereceğim. Odakladı. Gördüğünüz gibi rit-, ritimleri ölçmek için iki adet ledi mevcut. Bu ledler ile ölçüm yapıyor. Bakın bir şey bulamadığını belirtiyor. Yazıyı size de göstereyim odaklarsa. Bandınızın gereken şekilde açık olduğuna emin olun diyor. Elinizde bulunmadığı zaman atıyorum şuraya bıraktınız ve gittiniz. Buraya bırakıp gittiğiniz zaman hiçbir şekilde size bildirim de göndermiyor, rahatsız da etmiyor. Uyku takibi gerçekten harikulade, hakikaten ölçüyor. Böyle bir cihazdı. Hepsi ve daha fazlası için kanalıma abone olabilirsiniz. Burada ibare gelecek. Bu şekilde abone olabilirsiniz. Haydi bitiş ekranına geçelim.
Ekranda görmüş olduğunuz sağdaki ve soldaki bağlantılara tıklayarak bambaşka videolara gidebilir. Ortadaki bölmeye tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hepiniz hoşça kalın.